Çocuklar. Her yer ne olmuş Ömer Yiğit? Kar meleği mi yaptın?
Deren
Anne. Arkadaşlar bir uyandık.
Kartopu savaşı.
Bir uyandık. Her yer kar olmuş. Ne kadar çok yağmış Ömer Yiğit. Oğlum. <laughs> Babana atma. Gel şöyle bakalım. <gasps> Baksana hiç kimse basmamış buralara.
Ben kartopu oynayacağım.
Oyna bakalım. Ben...
Sana bir topu.
Bana atma, bana atma. Deren. Ne olmuş kızım?
Kartopu savaşı.
Ne olmuş anne?
Ağlamak yok ama.
Tut. Deren tut.
Gel hadi.
Deren karı sevmiyor arkadaşlar. Tut kızım. Tut. Deren de hiç dokunmak istemiyor. Tut. Attım. <laughs> Tut Deren.
Gel.
Deren tut. Deren tut. Tut. Aa, kar attım kızım. Neden? Arkadaşlar ya.
Beni yakala.
Ne kadar çok yağmış ya.
Geçen
Gelin.
Al.
Oğlum. Diyordun ki kar yağsın. Bak nasıl yağdı, gel. Hala da çok yağıyor arkadaşlar. Gel Ömer Yiğit. Gel annem. Oğlum sokağa bak gel. Ömer Yiğit. Gel bak. Çabuk gel, neredesin? Baksana sokağa ne olmuş.
Sokağa.
Ömer Yiğit. Baksana. Şurada cartooncat gelmiş. Bak şurada. Gel. Gel onu kartopuyla kovalayalım çabuk. Şurada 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 çabuk at. Çok at. Çok at. Git buradan cartooncat. Git buradan. At Ömer Yiğit. At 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 at. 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 Git buradan. Oğlum o da sana atıyor kartopu. O da sana kartopu atıyor. Kovalıyor musun şu an? Ne yapıyorsun?
Kovalıyorum.
Gitti mi? Gitti galiba. <gasps> Şimdi şuraya gelmiş oğlum, bak şurada şurada şurada. Şuraya at, şuraya çabuk. Git buradan cartooncat. Oğlum şurada ortada çabuk at oraya, at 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 at. Ömer Yiğit şimdi arkana gelmiş. Tam arkanda. At. Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Deren? Dar- Deren cartooncat gelmiş. Aa.
Ömer Yağız şimdi arkanda. Şimdi arkanda. Arkanda bak. Şurada arkanda oğlum, arkanda arkanda. Çabuk at. Gitti ya. Kurtulduk şundan. Biz oynamaya devam edelim değil mi? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap. Ömer Yağız şu an kar oynayacağım diye. Deren. Bay bay yap kızım.